Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Duy Beni dizisinden muhteşem yepyeni görüntüler getirdim arkadaşlar. Star'da başlayacak olan Duy Beni dizisinin yepyeni set çekimlerinden sizler için muhteşem görüntüler getirdim. Duy Beni dizisine yepyeni karakter de katıldı ve hızla devam ediyor çekimleri ve ben de bundan sizler için yepyeni görüntüler getirmeye devam ediyorum. Eğer diziden yepyeni görüntüler görmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Sizler için en güzel, en kaliteli videoları ben getireceğim. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Anında her şeyden haberiniz olsun istiyorsanız bildirim zilini açık bırakmayı unutmayın. Hoşçakalın.